Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M M iki oynayacağız. Yani Murder Mystery. Aslında bu çakması, bakmayın benim böyle radyom elit olduğuma, böyle bıçaklarım olduğuna, bir böyle kıyafetim olduğuna. Bakın şu çakma zaten şu outfit yerlerinden falan gözükür. Ve burada çakma olduğu için paralarımız da bu kadar. Mesela param iki bin altı yüz elli üç bin dokuz yüz doksan altı. Albasım da daha, daha çok yani. Ve şu an oyun oynayacağız yani dediğim gibi. Şu an oyundalarmış. Bakalım. Aslında ee, şey ben şu bıçakları almak istiyorum. Şu bıçağı ama bulamadım maalesef. Çünkü oyundaydım. Çabuk almak zorundayım. Yoksa katil beni öldürüyordu. Kahraman oldum ve <laughs> yaptım. Ve şu ikisi kalmış. Hadi ölün de artık oyuna başlayalım. Galiba zaman bitti. Evet, zaman bitmiş. Ha yok, bitmemiş. Bitmemiş arkadaşlar. Galiba Teamlar. Evet, şey hmm, göğsü attılar galiba. Galiba düşmanlar ya da teamle olmayabilirler. Neyse. Biz oyunumuzu oynayalım yeter. Arkadaşlar şu an yürüyemiyoruz. Ben bir tane reset atayım. Bu arada arkadaşlar sorarsınız telefondan oynuyorum. Ben yani ben V P N kullanıyorum arkadaşlar. Şuradan gö-, şuradan da gözüküyor. Telefonum şarjda yedi şarjı. Neyse ben Workplace seçeceğim. Orada hep şey çıkıyorum ben. Hmm, katil. Ama bu sefer çıkmayabilirim. Benim şeyime bağlı. Oyunuma yani. Kız ne oluyor? Lan? Bu ne lan? Ya dedim işte innocent. Yani şey masum. Bak innocent diyorum bana. İngilizce mük. Öyle mi öyle değil. Hem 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 hem. Ay. Kesin ateşli biri gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Kaç kaç Noko kaç kaç. Ah yetiştim. Şu kutulara saklanalım arkadaşlar. Buradayız eskiler. Buradayız.
Bakalım neredeler? Neredeler? Bakalım bakalım bakalım. Aa, lan öleceğim galiba. Öleceğim. Hello Brabel. Nerede lan? Bu mu katil? Evet o katil. Kim katil la? <gasps> Buymuş. Yemin. Aferin bana. Of ya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Oha Lara kazandı lan. Çok ilginç bir acaba. Arkadaşlar burada ben öldüm. <laughs> Öf, bu da iki saattir bana favoriler ekle- eklemek ister misin diyor ya beyinsiz. Neyse arkadaşlar. E, ben kıyafetimi değiştirmek istiyorum. Bakın kankam şey çıkmış. Öyle çıkmış. E, bana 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 para ver, bana para ver. Neyse. Geçelim bakalım geçelim. Bıç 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 bıç. Bunu seçseydim bile bu, bu olacaktı. Dört tane oy vermişler. Beş de olabilir. Altı da olabilir. On bile olabilir. Bilmiyorum. Hı. Ben otistiyim galiba. Innocent. Masum. Geçemezsiniz oradan kuru fasulyeler. Hı hı. Hemen hemen. Kim katıldı lan? Bu olmasın. Yok bu olamaz. Yoksa saklandı mi? Aha geliyor. Aa, aa doldurmaymış. Bana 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 para ver, bana para ver. Kızın karakteriyle tam uymuş bu arada bıçak. Aman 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 aman. Hele bir gelsin buraya, ne, ne güzel atlayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Ne diyorlar be? Çok bir şey ya. Şerif, Şerif galiba klozete düştü. Adam adam. Birisi de öldürdü galiba. Zaman bitecek bu ara oyalanıyor. Bu mu? Hayır yok o diğeri.
Hı hı hı. Ben korkuyorum ya o taraftan gelirse. Biliyor vallahi. Aman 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 aman. Geliyor mu? Ay tutamıyorum bir dakika. Hah. <gasps> Rerek. E, experiment bu. Ne anlama geliyor anlamadım bu arada. Ha. Klozetten pompayla canlandı Şerif. O çilekli kız olmasın? Keep please me has been the Rerek yazıyor. Ay çok özelim ya. İroni. İronik arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Burada mı acaba? Yok yani. Ölmem inşallah. Galiba Şerif öldü. Hemen onun şeyini almam lazım. Sili. O ne biçim tırmanmak lan? Hemen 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 hemen. Kim Şerif ya? Öldü galiba. Arkadaşlar ben ölürsem özür dilerim. Sonra da başka oyunlara gireriz. Aman anam. Wee! Bıçağı atmışken gideyim dedim. Öldüremezsin beni. Hadi öldür bacım. Haydi. Wee! Zırt olan Z. Zırt olan Z. Zırt olan Z dedikten sonra Allah. Dame tu cosita. Öldün. Gel şuraya. Beni öldürürlerse engellerim valla. Buraya geçelim. Ağzımdan o hayvani sesleri çıkardığım için özür dilerim. <gasps> Ay work PlayStation. Neyse başka yere seçilir bilmiyorum. Kanguru ne lan? Sensin lan o kanguru, şempanzi.
Şempanze.
Relacionamento sem crush nem ficante.
Biliyor.
Quem nasceu pra ser fiel nunca vai ser amante.
Şempanzini bananini.
Todo mundo sabe que minha ex ainda me ama.
Bunlardan üçü katil, pardon ikisi katil değilse ne diyeyim? Hı? Kim lan?
Tropa do empurra, é a tropa do bom de cama. Tropa do empurra.
Ölmeyiz. Oy, oye. Ha oje oje. Taraftan geliyor o taraftan. Ölmeyek. Abla kaldı. Küçük lan oradan. Tipsiz. Bir önceki nesil ahırlarda, mağaralarda yaşıyordu. Şaka şaka ya. E, e. Bir tane R R kalmıştım ya oyunda, siz de gördünüz. Heh bu bunu alacağım. Hadi ya. Bu kız yine şerif olmuş ha. Şansa bak. Hmm. Ölmüş san ölmüş şansımda bile böyle şans yok. Şansımda şans yok. İngiliz şey neydi onun adı? Konuşmam daha sökülmemiş arkadaşlar. Konuşamıyorum. Allah'ım inşallah workplace, workplace. Bu ne konuşuyor oğlum? Sonra Gaton ne şarkısı? Sorry bile. Şerifim. Allah'a şükür yani. Da workplace olmasını istiyordum. Neyse buna da şükür. Hemen hemen hemen. Çıkın lan oradan. Ne ya ben bir dakika.
Luxury. Relacionamento sem crush nem ficante. Quem nasceu pra ser fiel nunca vai ser amante.
Deli katil.
Todo mundo sabe que minha ex ainda me ama.
Allah'ım.
Tropa do empurra, a tropa do bom
Uçak söyleyeyim. O değilse ama zor olurum. Bunlardan birisi yok. Erkek mi katil?
Pode ter certeza que minha ex ainda me ama. Tropa do empurra, do bom de cama.
Bu mu? Bekle. Çık lan oradan, korkutuyor.
Crush nem ficante, quem nasceu pra ser fiel, nunca vai ser amante.
Korkmuyorum. Kim katil ya? Çıldıracağım ağzınıza çakarım. Söyleyeyim ki. Bu olmasın? Bu mu acaba? Kim katilse söyleyin, ağzınıza çakacağım şimdi. Bir dahaki sefere.
Relacionamento sem crush nem ficante. Quem nasceu pra ser fiel, nunca vai ser amante.
Nereden biliyor bu?
Todo mundo sabe que minha ex ainda me ama. Tropa do empurra, a tropa do bom de cama.
Bravo bana. Ya kimi öldürüyorum ben? Of. Burayı böleceğim. Ya da bölmeyeyim. E gel artık ha. Oy, kız benim şeyimi almış. Çok şanslı ki. Telefonum dondu, kasıyor arkadaşlar. Luger çok iyi ha. Luger da alayım ben. Siyah Luger. Da Luger'lara bakmamız lazım. Maşallah Halil İbrahim sofrası gibi şeyler var burada. Bakalım, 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 bakalım. Hadi bakalım. Holiday'e geçelim bari. Ama aman. Season bir. Bir. Ne lan o? Nem nem nem. Ne olduğuma şaşmam. Katil de olamam zaten. Game starts yazacak. Bak dedim. Bana mesela ghostladır arkadaşlar. Bu yanımda doğdu. Kesin katiller. Aa. Aa.
Birisi bana sarılsın. Çünkü gerçekten ablanız çok şey üzgün. Yani. Neymiş acaba? Güzel. Oyun galiba. Susan Şehmiye. Ha, Susan, Susan Şehriye anladım. Oh my god, katil olmaz. Katil olan şerif olmuş beyinsiz. Kim katil lan? Ha, o, oydu değil mi? Öldü. Ay ne güzel öldürüyor. Tek sinema kaldı. Arkadaşlar ben o tarafta bir şey görmüştüm. Kaçırdı. Beyinsiz. Tipe bak, orangutan. Böyle katil olmaz olsun. Ay bu kızı yaşıyor sanmış şu pembe olan. Zaman bitmiş galiba. Evet, zaman bitmiş. Ay yok, bitmemiş. Ha, ben de hep zaman bitti sanıyorum. Niye şimdi biraz daha kapatacağım arkadaşlar videoyu. Hem hemen hemen hemen. Bir şey diyeceğim, ben şu karakterimi değiştirmek istiyorum artık. Gerçekten günaha geldi. Bu bile olur yani. Sadece duruşu çok kötü. Ha bak bu çok iyi. Bir spreyler yazıyor. Beyinsiz orangutan, mağarada yaşayan varlık, yaratık. Ben herkese nefret doluyum, size değil aşkolar. Neyse. Bak. Nur derer çıkayım artık. Neyse burada bekleyeyim, belki insanlar gelir beni öldürür yani arkadaşlar. Bir tane ayağım yok. Onun yerine çivi taktırdık. Hadi.
Murderer çıksın zaten şaşarım yani. Kim lan katil? Gördüm. Galiba bu taraftan geliyorlar. Allah'ım inşallah bak öldüreyim senden hiçbir şey istemem. Ha, arkadaş. Bu olmasın. Yeter ya, yeter. Öldüreceğim ben bu oyunu. Ezan vaktinde de sinirlerimi oynattılar ya. Kötü söz ed- edeceğim bak. Beyinsiz falan diye dedim. Allah'ım sen beni affet. Bu beyinsiz katil oluyor, benim hiç hoşuma gitmiyor. Neyse arkadaşlar, bay bay.